Ya Taner gelemem, eve gidiyorum şimdi.
Çiçek sen benden yine kaçıyorsun, farkındasın değil mi?
Kaçmıyorum. Tamam biraz kaçıyorum. Ama çok yıprandım. Ya babaannenin sözü de çok ağrıma gitti. Ben bir de amcanın evine falan gelmem.
Ya tamam unut amcamın evini. Ben yukarıdaki kafedeyim, oraya gel. Çiçek zaten kafe 5 dakikalık mesafede. Gel biraz oturalım, konuşalım. Yarım saat sonra beraber kalkarız. Tamam.
Tamam 5 dakika oradayım tamam. Görüşürüz.
Pardon. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Taner. Ömer'in evinde yani. Biz geçen gün gittik ama ben adresi aklımda tutamadım. Rica etsem bana söyleyebilir misin? Ha? Çok özledim ben oğlum. Konuşmuyor benimle. Küstü. Gidip görmem lazım benim. Çok özledim.
Taner orada değil.
Okulda mı ki? Adresini biliyorum ben. Gitsem yetişirim belki. Ha?
Okulda da değil.
Nerede?
Gelin ben size oğlunuza götüreyim.
Gerçekten.
Evet.
Sağ ol. Sağ ol. Ah.
Taner.
Ne haber?
Ya bak biliyorum şaşırdın ama.
Oğlum kalkma. Otur bir konuşalım.
Çiçek sen ne yaptığını zannediyorsun?
Ya bak biliyorum haber vermedim ama.
Sen annemi ne hakla buraya getirirsin? Sana mı kaldı kızım bu işler?
Ben ısrar ettim kıza. Çok özledim oğlum. Kanlı gibi kaçılır mı hiç anneden? Ha?
Ya Taner otur kadınla konuş bari biraz.
Ben sana o evde neler olduğunu anlattım değil mi? Sen benim o evden nasıl çıktığımı bilmiyor musun? Aferin sana.
Ya Taner ne olur gitme. Ya kadın halini görmüyor musun?
Sen onun bir de o kapıyı çarpıp çıkamadığı evdeki halini gör o zaman.
Ya Taner, Taner!
Ha Yonca.